Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, JavaScript'te olay yönetimi hakkında. Fare ve klavye girişleri gibi olayların yanı sıra olay yayılımı ve özel olayların nasıl yönetileceğini örnek kod üzerinden öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. JavaScript'te olay yönetimi, kullanıcı işlemlerine, örneğin tıklamalar ve klavye girişleri veya tarayıcı işlemlerine yanıt olarak belirli eylemleri gerçekleştiren bir mekanizmadır. Olay dinleyicileri kurarak dinamik ve etkileşimli web sayfaları oluşturabilirsiniz. Olaylar, kullanıcı işlemlerine ve tarayıcı işlemlerine yanıt olarak gerçekleşir. Bir olay gerçekleştiğinde, ilgili olay işleyicisi, fonksiyon, çalıştırılır. Örneğin, aşağıdaki gibi olaylar vardır. Tıkla, click. Klavye girişi, keydown, keyup. Fare hareketi, mouse move, mouse over. Form gönderimi, submit. Sayfa yüklemesi tamamlandı, DOM content loaded. Kaydırma, scroll. Olay dinleyicileri, addEventListener yöntemi kullanılarak kurulur. Bu yöntem, belirtilen olay gerçekleştiğinde belirli bir fonksiyonu çağırır. Element, olayı izleyen HTML öğesidir. Event, olayın adıdır, örneğin, click. Handler, olay gerçekleştiğinde çalışan fonksiyondur. Bir olay meydana geldiğinde, JavaScript olay detaylarını içeren bir olay nesnesini olay işleyicisine aktarır. Bu nesne, hangi öğenin olayı tetiklediği ve hangi tuşun basıldığı gibi bilgileri içerir. Bu kod, düğme tıklandığında olay nesnesini kullanarak ayrıntılı bilgileri ve tıklanan öğeyi konsolda gösterir. Bazı temsili olaylara bakalım. Click olayı, kullanıcı bir öğeye tıkladığında meydana gelir.
Bu kod, öğeye tıklandığında konsolda bir mesaj gösterir. Keydown ve keyup olayları, kullanıcı bir tuşa bastığında veya bıraktığında meydana gelir. Hangi tuşa basıldığını görmek için event.key kullanabilirsiniz. Kullanıcı bir tuşa bastığında, bu kod konsolda tuşun adını gösterir. Mouse move ve mouse over olayları, fare hareketi ve üzerine gelme sırasında meydana gelir. Bu kod, fare her hareket ettiğinde x ve y koordinatlarını konsolda gösterir. Formla ilgili olaylar arasında submit ve input yer alır. Submit olayı, bir form gönderildiğinde meydana gelir ve genellikle sayfanın yeniden yüklenmesine neden olur, ancak bunu önlemek için genellikle event preventDefault kullanılır. Bu kod, form gönderildiğinde sayfanın yeniden yüklenmesini engeller ve bunun yerine konsolda bir mesaj gösterir. Olaylar iki aşamada yayılır: üstten alt öğelere doğru ilerleyen yakalama aşaması ve alttan üst öğelere doğru ilerleyen kabarcıklanma aşaması. Varsayılan olarak, olaylar en içteki öğede meydana gelir ve dışarı doğru yayılır. Bu duruma kabarcıklanma denir. Bu örnekte, bir düğmeye tıkladığınızda önce düğmenin olayı, ardından üst öğenin olayı meydana gelir. `addEventListener()`, içinde üçüncü argüman olarak true belirterek olayları yakalama aşamasında işleyebilirsiniz.
Bu kod, üst öğenin tıklama olayını, capturing aşamasında işler ve konsolda bir mesaj gösterir. Etkinliklerin yayılmasını, event stopPropagation kullanarak durdurabilirsiniz. Bu kod, düğmeye tıklandığında olayın yayılmasını engeller ve konsolda bir mesaj gösterir. RemoveEventListener kullanarak olay dinleyicilerini kaldırabilirsiniz. Bir olay dinleyicisini kaldırmak için, addEventListener içinde belirtilen fonksiyona bir referansınız olması gerekir. Bu kod, düğmeden tıklama olay dinleyicisini kaldırır, böylece artık tıklandığında işlenmez. JavaScript'te, standart olaylara ek olarak özel olaylar oluşturabilir ve tetikleyebilirsiniz. Custom Event yapıcısını kullanın. Bu kod, MyCustomEvent adlı özel bir olay oluşturup gönderir ve ayrıntılarını konsolda gösterir. Olay yönetimi, web uygulamalarının etkileşimini artırmak için temel bir unsurdur. Olay yönetimi bileşenlerini kullanarak daha esnek ve gelişmiş bir kullanıcı deneyimi sunabilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, kanala abone olarak desteğinizi beklerim.